Başkanım 15
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Kahramanmaraş Şube Başkanı Atıf Şirikçi, son günlerde yaşanan ülkedeki ekonomik gelişmelere yönelik Aksu Haber'e konuştu. Başkan Şirikçi, her türlü olumsuzluğa rağmen ekonomide esen olumlu hava gelecek adına umut verici dedi.
Biz MÜSİAD olarak bu kalkışmadan sonra Kahramanmaraş ve Türkiye genelinde üretmeye ve pazarlama tarafına ağırlık verdik. İnşallah ekonomimizdeki bu iyileşme 15 Temmuz'dan sonraki iyileşme daha trend olarak artmış bir durumda. Tabii ülkemizde o dönem ülkemizdeki insanlar arasındaki kaynaşma yoktu. 15 Temmuz bugün ülkemizde birlik beraberliğin en son noktasına geldiği bir ortam oluşturdu. İnşallah hedeflerimiz tabii ki devletimize destek vermek, burada üretim yapmak ve üretim yaptığımız istihdam sağlayarak insanlarımızı daha iş imkanları sağlamak. Çünkü bundan sonra biz şunu biliyoruz ki ülke olarak, Kahramanmaraş'taki sanayiciler olarak ekonomik boyutta bir kalkışma yapmaya çalışacaklar. Tabii sanayicimiz şu anda çok ciddi yatırımlar yapmaya çalışıyor. Tabii devletimiz de buna destek veriyor. Devletimizin şu son dönemlerde yaptığı tabii büyümeyle ilgili açıklamalar da çok ciddi motivasyon verdi piyasamıza.
Türkiye ekonomisinin son dönemde yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen önemli bir performans sergilediğine dikkat çeken Şirikçi, konuşmasına şöyle devam etti.
Kalkışma olduğu günden 2 gün sonra ekonomik olarak hiçbir eksiklik olmadı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şu anda. Yani bizim asıl beklentimiz tabii böyle bir pozisyon beklemiyorduk ama ülkemiz gerçekten altyapı olarak güçlü bir ülkeymiş. Ekonomisi güçlü. Bunun bizlerin de gayretiyle şu anda önümüzdeki süreçte büyümenin daha iyi olacağı noktasındayız. Çünkü biz 15 Temmuz'dan sonra işlerimizde ciddi açılmalar gördük piyasa olarak. Tabii bunun sebebi bizlerin de gayretleri. Siz bir tarafa çekilip oturarak bir şeyler yapmadık ama bugün devlet de bu teşvik yasasıyla inşallah bizim de beklentilerimiz Maraş'ın da bu teşvik yasası içerisinde belli noktalarda bir yatırım olarak bir şeyler dönüşmesi noktasında bizlere de bazı teşvikler verileceği beklentisindeyiz. İnşallah tabii bunların üretim olarak üretilmesi, tekrar istihdam olarak sağlanması bir süreçten geçiyor.
Başkan Şirikçi yatırıma ve üretime devam edeceklerini belirterek atmayı planladıkları adımlarla yıl sonuna kadar fabrikada artı 1000 kişi daha istihdam etmeyi hedeflediklerini belirtti ve genç girişimcilere bazı telkinlerde bulundu.
İnşallah ülkemiz bundan sonraki süreçte bu ekonomiyle ilgili olacak kalkışma, çünkü bizden bazı şeyleri almaya çalıştılar. Bunun sonucunu alamayınca bu işin ikinci boyutunun ekonomi olduğunu çok iyi biliyoruz. Onun için daha çok çalışmamız lazım. Ve halkımız bugün hep beraber birlik beraberlik içerisinde ülkemize sahip çıktı. Bugün CHP'siyle, MHP'siyle, AK Partisi'yle hep beraber aynı noktaya bakabiliyorlar. Tabii önümüzdeki süreci biz çok önemsiyoruz. Yatırım noktasında çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. Şu anda kendi işletmelerimizde yaklaşık önümüzdeki bir 3-4 ay içerisinde 1000 kişiyi tekrar istihdam yapacağız. Bu bizim gibi düşünen Maraş'taki tüm sanayicimiz bu şekilde düşünüyor.
Haber ayrıntıda gizli olur başkanım. Artı 1000 kişilik istihdam mükemmel bir rakam.
Evet.
Genç girişimcilerimize buradan bir mesajınız var mı? Şu an piyasadan tedirgin olmalılar mı yoksa rahatça yatırım yapmalılar mı efendim?
Valla şu anda yatırım yapma zamanı. Çünkü ülkemizde yatırımlar ne zaman yapılır? Genelde bu tür sıkıntılı bir süreçte yatırım yapmak her zaman rahattır. Burada bunları göz önünde bulundurarak önümüzde ülkemize yatırım yapmak zorundayız. Bu ülke bizim. Daha çok emek vererek ülkemizin geleceği noktasında biz umutluyuz. Hiçbir zaman umudumuzu kaybetmedik. Yatırımlarımızla, istihdamımızla bunu her zaman gündeme getiriyoruz. İnşallah şu anda 3500 kişi çalışıyor. Önümüzdeki yıl içerisinde başlarında bu 4500'lere çıkartacağız. Ve bu hedeflerimiz çok büyük. Neden? Çünkü bizler istihdam yaparsak, üretirsek bu ülke bir yere gelir. Onun için inşallah hep beraber çalışacağız. Özellikle Aksu TV'ye bu yayınından dolayı teşekkür ederiz.